Şimdi 45'e verseniz arkadaşlar. Botoksun verdiği hasar sanılandan fazla olduğu ortaya çıktı. 20 yıl önce botoks yaptıran bir kadının MR sonuçlarında kimyasalların durduğu görülmüş.
Neden?
Oytun Hocam şu MR'ı.
Tabii. Şimdi botoks ne yapıyor? Botoks kasınızı felç ediyor ve oranın açılmasını sağlıyor. Peki oradaki kas ne oluyor yıllar sonra yaptıra yaptıra? Kas oradaki yok oluyor. Yani mimik gidiyor ya. Daha sonra sen yapmasan bile artık kas ölmüş oradaki hareket etmediği için bu sefer yıllar sonra artık kaslarınız kaybolmuş oluyor yüzünüzdeki. Bu.
Peki kimyasallar?
Peki bu kimyasallar da botoksun yanında da onu stabilize etmek için kimyasallar var bozulmasın diye onlara yüzünüzde birikiyor.
Ama duruyor orada.
Ve birçok insanda yüzü şey oldu. Bunu MR'da görmeye gerek yok. Dolgu yüzü diye bir şey gelişti. Görmüşsündür.
Evet.
Ya burada bir dolgu kalmış. Burada bir hani yapılan kollagenler var ya o şeyler.
Kolajenler, evet.
Hepsi yüzde birikiyor bir süre sonra. Bu sefer böyle yumru yumru yüzü oluştu. Eski şeyli gibi. Lepralı gibi, cüzzam hastası gibi insanın yüzü şöyle yumru yumru görmüşsündür. Ünlülerin ağızları, yüzleri
Gördüm.
Var.
öyledir.
Onu düzeltemiyorlar ama.
Hani nasıl düzeltecek?
Bir daha doldurup.
Yani bu kimyasallar kalacak.
Tabii, tabii günaydın.
Peki hastalık kansere yol açar mı?
Tabii ki.
Hocam çok rahat söylüyor ya, ben <laughs> orada şey oluyorum.
Evet ama şimdi ya tamam da şimdi insanlar bak bir şeyi bu kadar bilinçsiz yaptırılabilir mi? Bak şunu bir şuraya bir cümle yazmak lazım. Herkes her şeyi yiyebilir mi?
Hayır.
Sana çilek dokunmuyor mu mesela? Dokunabilir. Bazısına süt dokunur.
Evet. Evet.
Peki süt dokunan bir adam süt içmeye devam eder mi etmez? Ya herkese aynı ilaç da olmaz. Herkese aynı aşı olur mu? Olur mu? Bir düşün yani. Ve sana her aynı ağrı kesici olarak her ağrı kesici sana iyi geliyor mu?
Yok. Ben bir ismini söylemeyeyim.
Bazı ağrı kesiciler iyi geliyor.
Bir tanesi benim için çok iyi geliyor.
Bir tanesi. Peki tamam.
Diğerleri hiç etkisiz.
O zaman sana her insana her ilaç iyi gelmiyorsa, her insana botoks yapılır mı? Her insana dolgu olur mu? Her insan şunu yer mi? Her insan aynı aşı yapılıp durulur mu? Bazı endikasyonlarda yapılır. Mesela senin başın mı ağrıyor? Ağrı kesici verilir, bitirilir. Hayat boyu botoks mu yaptırılır? Hayat boyu aşı mı yaptırılır, mRNA aşıları sürekli her yıl? Bu mantık mı sence?
Doğru. Ya şimdi kadınlarda mesela 6 ayda bir, 3 ayda bir herkes botoksta sürekli.
Hani artık insanları ya gözünü seveyim. Bak biz şimdi ben her şeyi bırakayım.
Evet.
Tıp doktoru kimliğimi de bırakıyorum. Ben sadece bir halk vatandaş olarak konuşuyorum burada. Bir şeyin dudağına her yıl kollagen, hyaluronik asit yaptırılır mı? Her yıl doldurulur mu bu? Peki sana bir şey söyleyeyim mi? Ne var stabilizan işlerinde? Silikon materyali var. Ne oluyor? Birikiyor tabii ki. Bu ne bekliyorsun bundan? Yani bu dünyanın en şey bir şey. Sana bir şey söyleyeyim mi? Her gün sana çeşme suyunu şu kasına yapsak orada ne birikir? Kalsiyum birikir ya.
Senin şeyde birikmiyor mu? Kettle'ın içinde birikmiyor mu kalsiyum?
Birikiyor.
Ne bekliyorsun? O zaman bir şey devamlı yaparsan o birikir. Buraya yazmak lazım. Bir şey devamlı yaparsan birikir.
O hyaluronik asitin hani vücudu tolere ettiğini, aslında vücudun kullandığını
Ya öyle şey...
Botoksun zararını hiç ben anlatan görmedim de hiç yani
iddia ediyorlar. Yok değil mi?
Ya böyle bir şey olabilir mi ya?
rastlamadım.
Böyle bir şey olabilir.
Herkes teşvik ediyor.
Peki ya bir şey sana söyleyeyim mi? Mesela en basitten bir şey söyleyeyim. Kulağına pamuk tıkamak. Her gün tıkarsan ne olur biliyor musun pamuk? Kulağın bir süre duymaz hale gelir ya.
Duymaz.
Neden? Çünkü işlemeyen organ körelir. Mesela gözlük takar gün, sağ gözünü kapat, sağ gözün kör olur bir süre sonra. Burada ne anlaşılıyor? Bir şeyi çok yaparsan o organı hasarlarsın. Bitti. Konuyu kapattık, gidelim buradan ya.
Eyvallah hocam. O hakikaten ama çok şey yani.
Vallahi çok hassas bir yere değindi. Yani şu an böyle şoktayım.
Buyurun hocam.
Yani bu estetik camiası da şoka girmesi
Ya kansere
Peki ben sana bir şey söyleyeyim.
lazım bu durumda yani.
Bir dakika,
kadar yolu var.
Çok hassas bir yere değindin yani.
tamam bir dakika. Her gün çocuğuna ultrason çektirenler var anne karnında. Normal mi bu sence?
Değil tabii hocam.
Peki o çocuğa zarar olur mu onun?
Öyle şey mi olur? Olur.
Olur. Bravo.
Tabii ki olur canım.
Peki buna o zaman biz şöyle diyebilir miyiz? Bir şey abartılıyorsa o en sonunda başımıza bela açar mı? Açar. Bitti. Kapatıyoruz konuyu.
Her şeyin fazlası
Evet.
Evet.
Her gün metal müzik dinlemek insanı yorar mı?
çok.
Yorar. Peki her gün su sesi yorar mı?
Genelde de yoruyor zaten de.
Yorar tabii,
Yorar.
Yorar. Yorar tabii.
beynini uçurur.
Evet.
İşkence olarak kullanıyorlar zaten.
O zaman her azı karar, çoğu zarar. Bu cümle her yere yapılması lazım. Bir de zorlaştırmayın, kolaylaştırın.
Yemekte de dahil, değil mi?
Bunu hiç unutma.
Doğru.
Anlatırken de öyle. Biz çok kompleks anlatıyoruz. Kimse bir şey anlamıyor sonra. Onun için sonuç. Bir şeyi her zaman yaparsan başına dert açılır.
Doğru.